Çok değerli Antalya halkı, bizler 10 yıllardır Amerikan emperyalizminin, Siyonistlerin bu millete, bu memlekete kurmak istediği tuzağa karşı mücadele ettik. 40 yıldan beri askerimizle, polisimizle, vatandaşlarımız hep bu mücadele içerisinde bulundu. O yıllardır sivil, asker ve polis çok şehitler verdik. En son Gara'da vermiş olduğumuz 13 vatan evladını bizler kalbimize gömdük. Bu millet emsalsiz bir millettir. Bu millet emsalsiz olduğunu yeri geldiği zaman Malazgirt'te, Çanakkale'de, Kurtuluş Savaşı'nda 15 Temmuz'da hep birlikte göstermiştir. Ve bizler şu anda karşı karşıya bulunduğumuz şu günlerde yine bu millete tuzak kurmak isteyenlere karşı bir mücadele içerisinde bulunmak zorundayız. Hangi siyasi parti olursa olsun hiç önemli değil. Ay yıldızlı bayrak altında hep birlikte bu ülkeye diz çöktürmek isteyenlere karşı mücadele etmek bizim vatan borcumuzdur. Geleceğimize olan ve gençlerimize olan borcumuzdur. Eğer bu zamana kadar Gazi Mustafa Kemal'lerle, Alparslanlarla, Fatihlerle bu millet bu zamana kadar geldiyse biz bunu devam ettirmek zorundayız. Verecek tek bir canımız var. O canı da verme zamanı geldiği zaman hoş geldi, sefa geldi. Fakat şu anda bize kurulmak istenen tuzak, hepimiz anlamalıyız ki bize Amerikan emperyalizmiyle birlikte dış ve içeride bulunan düşmanlarımız diz çöktürmek istemektedirler. Biz asla bu zamana kadar diz çökmedik, bundan sonra da çökmeyeceğiz. Nitekim 15 Temmuz'da en güzel şekilde işte bir tanesi de benim oğlum, evladım olmak üzere 251 tane vatan evladı canını verdi. 2700 tane gazi yaralandı, göz verdi, bacak verdi, ayak verdi. Fakat vatanın tek bir çakıl taşını vermedi. İşte bizler de bundan böyle. Artı eskisi gibi hiçbir şey olmayacak. Bu 13 tane vatan evladını biz gerçekten şu anda yas tutturmak isteyenler asla o yas tutturmak istemeleri kötü niyetlerindendir. Ben bugün Vatan Şehitleri Derneği Genel Başkan Yardımcısı olarak şunu söylemek isterim ki Türkiye'de bulunan hiçbir şehit ailesi bugün yas tutmak asla istememektedir. Bizler cenk etmeyi isteriz ve düşmanlara karşı yeri geldiği zaman en güzel şekilde çarpışıp can vermek isteriz. Ay yıldızlı bayrak bugün dalgalanıyorsa yüzyıllardan beri bu emsalsiz milletin bu duruşuyla dalgalanmıştır. Bugün de İşte bir arada toplanmamızın sebebi nitekim bugün HDP artı PKK'nın tescillendiği, Gara şehitlerinden sonra tescillendiğinin bir günüdür. Bu böyle biline biz şehitler ölmez, vatan bölünmez diyerek yine sesleniyoruz. Hepinize de saygı ve selamlarımı sunuyorum.